Şanghay'daki en iyi üniversitelerin birkaçına ev sahipliği yapan Yangpu semtinde bulunan yirmi dört saat Gençlik İnovasyon Parkı, gençlere startup şirketi kurma ve yönetimi konusunda yedi yirmi dört danışmanlık hizmeti veriyor. Şanghay'da genç girişimcilere uygun fiyatlı çalışma alanı ve profesyonel iş danışmanlığı sunmanın yanı sıra aynı zamanda iş hayatını daha rahat hale getirmeye yardımcı olan tesisler ve çeşitli hizmetler sunmak için yeni bir startup kompleksi açıldı.
原来呢，我们是一种上班式的，然后下班以后就变成一种空城。那这样的园区呢，越来越不能被呃九零后的创业者所接待。那么我们现在的期待呢，是一种呃二十四小时不夜的不夜城的一种创业概念。我们希望我们的创业者餐饮项目、休息项目，那么能够得到全面的发展。
İnovasyon Parkı elverişli tesislere ek olarak yüzde otuz kira indirimiyle girişimcilere ucuz daireler sunuyor. Konut kiracıları arasında beş yıl önce Hangzhou'da kendi geri dönüşüm işini başlatan ve kısa süre önce firmasını Şanghay'a taşıyan yirmi dört yaşındaki Guo Menyao da bulunuyor.
比较针对性的和我们每个企业进行走访，了解我们真正的需求。然后附近的商业体也比较多，嗯，比如说我们平时如果下班晚了的话，在附近吃饭什么的也很方便。
Hizmetlerin rahatlığı profesyonelleri çekecek ve onları burada tutacak şekilde tasarlandı. Şanghay girişimlere destek sunarken Nanjing ve Hangzhou gibi diğer yakın şehirler birçok olumlu politikayla aynı yetenek havuzu için rekabet ediyor.
临着一个非常大的一个呃创业之间的竞争。那上海，我想提这样的一个呃提这样的一个新的一些举措呢，啊，一方面反映出咱们政府高度重视呃创新创业呃这样这样一些工作，但它能够扎根下来。